Defne ilçemizdeki yirmi yataklı Sahra Hastanesi'ndeyiz. E, burayı e, İtalyanlar kurdular. Şu anda da e, yöneticileri Mario Bey ile e, birlikteyiz. E, hastanenin İskenderun Limanı'ndan Defne'ye gelişine kadar Sağlık Bakanlığımızın koordinesinde e, yine e, İl Sağlık Müdürlüğümüzün e, yer göstermesiyle, valiliğimizin nezaretinde e, bu e, şehir stadyumuna kurulmasına karar verdik. E, şu anda da e, yirmi yatağıyla, yetmiş beş çalışanıyla, bunun e, yirmisi doktor, e, hastane devam ediyor. E, Sayın İzmir Vekilinin söylediği, e, Defne'de bir hastane var ancak buradan sanki devletin haberi yokmuş gibi algı oluşturmaya çalışıyor. E, bizim burada kurulan böyle bir hastaneden haberimiz yoksa biz burada ne iş yapıyoruz? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? İnsanların e, yaptıkları emeklere, gayretlere e, saygı duymak gerekiyor. Onların şevklerini kırmadan e, yapmak gerekiyor. Bu işi politize etmemek gerekiyor. E, biz kurulumundan işletilmesine, işletilmesini arkadaşlarımız yapıyor. Güvenliğini sağlıyoruz. Biraz sonra e, dışarıya koyduğumuz trafonun elektrik işlerini verip bu jeneratörlerden de kurtaracağız arkadaşlarımızı. Biz onlarla beraberiz. Çok da güzel hizmet ediyorlar kendilerine ve İtalyan hükümetine de teşekkür ediyoruz. Ee, beyefendi de ne yaşadıklarını anlatır. Siz de tercüme ederseniz mutlu edersiniz bizi.
Se ci eh, narri quello che è stata la vostra esperienza dal primo giorno ad oggi, sinteticamente saremmo molto grati.
Yes, eh, in, in italiano.
Se vuoi in italiano io te lo traduco, come
Siamo molto colpiti per la tragedia che è avvenuta su questa terra dei nostri fratelli turchi.
yaşadığınız felaketi e, ve İtalyan kardeşlerimizi e, maalesef yaralayan bu felaket için buradayız. Size destek vermek için.
Fin dal primo giorno in cui siamo arrivati qua
İlk günden beri buraya geldiğimiz, ilk adımımızı bastığımızdan sonra
c'è stata una straordinaria dispiegamento di forze del vostro governo per aiutarci nell'allestimento del nostro ospedale.
olağanüstü yardım ve destek her taraftan.
E in poco tempo, proprio con questi grandi sforzi di tutta la comunità locale, siamo riusciti a aprire i nostri servizi a favore della comunità.
Sağlık Bakanlığı'ndan e, bize verilen ilk günden beri destek, çadır kurmamızdan ameliyathaneyi açmak, acil e, ve e, sonra vatandaşlarımızı alabilmek için herkesten e, destek aldık.
Le autorità locali ci hanno dato tutto il supporto logistico indispensabile
E, bütün e, otoriteler bize yüzde yüz destek verdi.
e questo ci ha reso Autonomi nel poter gestire i servizi medici che stiamo eh, erogando per tutti questi nostri fratelli.
Bu destekler sağ olsun. Bütün otoriteler, Türk otoritelerin tarafından bize verilen de destek sağ olsun bu hastane işleyişi için yüzde yüz lazım oldu.
Vogliamo ringraziarvi per eh, lo straordinario supporto che ci avete dato.
Yardımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Vali Bey.
Teşekkür ederiz. Anche voi.